Besmele, hamdele ve salveleden sonra habis habise yakışır. Nur 26. Yukarıdaki ayeti kerime fehvasınca pis pise, yani kötü kötüye yakışır. Soykırımcı, Siyonist İsrail Başbakanı'nın ABD Kongresi'ndeki konuşmasını 72 kez ayakta alkışlayan ABD'nin Siyonist İsrail ile soykırım ortaklığı tescillenmiştir. Zaten ahlak bakımından çökmekte olan bir ülkenin devleti de birlikte çökmek zorundadır. 7 Ekim 2023'te başlatılan Aksa Tufanı sadece Siyonist İsrail'in yıkılışının başlangıcı değil, aynı zamanda soykırımı her yönüyle destekleyen ABD'nin de çöküşünün bir başlangıcı olacaktır. Allahu alem. Bu ne bir keramet ne de bir kehanettir. Çünkü görünen köy kılavuz istemez. Soykırımcı Natenyahu bir de utanmadan Davud, Süleyman ve İbrahim peygamberleri vesaire ağzına alarak Filistin topraklarına güya veraseten sahip çıkmaktadır. Halbuki İsrail bu peygamberlerin ikisinin lisanıyla Davud ve İsa aleyhisselamın lanetlenmiş bir kavimdir. Askerleri kahraman değil, ödlek olduklarından yiğit mücahitlerin karşısına çıkmaya cesaret edememekte. Ancak savunmasız çocuk, bebek, hastalar, kadınlar ve yaşlılar olmak üzere sivil halkın ve cami, hastahane ve okullara vesaire havadan kalleşçe bomba yağdırmakta ve soykırıma devam etmektedir. ABD Kongresi üyeleri bir tek istisna ile bu katliamı ayakta alkışlayarak tüm dünyaya rezil olmuşlardır. Halk ise dışarıda kimseden korkmadan ve çekinmeden protestolarını sürdürdüklerinden dolayı tüm dünyaya medeni cesaretlerini ispatlamıştır. Allah hepsine hidayet versin. Büyük şeytan, ABD ile cüce şeytan Siyonist İsrail'de soykırımdan dolayı tarihe kara bir leke olarak geçecektir. Ey İslam aleminin kukla liderleri! Utanın ve yedi kat yerin dibine girin. Çünkü toprağın altı toprağın üstünden daha hayırlıdır. Allah'tan korkmayıp İbrahim anlaşmasını kabul mü edeceksiniz? Yarın ahirette Hazreti Ömer'in iki eli yakanızda olmayacak mı? Yoksa İsrail ile çoktan anlaştınız mı? Nasıl da unuttuk. Sahi biz kahtı rical devrinde yaşıyoruz. İslam alemine devlet adamı kıtlığı hakim. Muhammed Metin bin Cemaleddin Hocaoğlu Kaplan. 19 Muharrem 1446, 25 Temmuz 2024.